Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yirmi beş Şubat Cumartesi. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. İyi tatiller. Arkadaşlar dün boz akkuyruğu uçurdum. Bir beş dakika altı dakika falan uçtu. Videosunu çekeyim dedim. Hemen geldi indi. Video kısa kaldığı için atmadım. Bugün de şu yavruları hem alıştırmaya çalışıyorum. Hem de e, bozu uçurdum. Boz şimdi tekrar yükseğe çıktı. Bugün herhalde uçar. Dün çünkü uçmadı. Evvelsi gün biliyorsunuz çok uçmuştu. Ve bir buçuk saat falan kayıptı. Daha demin şuradaydı <laughs> ama şimdi yine kaybolmuş. Allah Allah. Ha orada. Evet. Evvelsi günkü gibi yine yükseldi arkadaşlar. Taklayı tam bırakmadı. Dünkü video kısa olduğu için atamadım. Dün fazla uçmadı. Yani bu kadar yükseğe çıkmadı. Öyle altmış yetmiş metrelere çıktı, geri indi hemen. Evet. Bir rahatlayamadı. Tam bir rahatlasa e, uçacak kuş da yok. Hep Arap'ı uçuruyoruz. Arap da dediğim gibi bir iki takla oynayan bir kuş. Fazla bir keyif vermiyor. Tam aşağıda gelmiyor ama uçuruyor. Bir beyaz var, o da sıfıra gidiyor. O da bir iki üç taklalı. Onun videosunu yapmıştım zaten. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Şu anda bayağı yüksekte. Herhalde bir iki yüz metre vardır tahmini. Taklayı bırakmıyor, gidiyor. Evet, elimde titriyor. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Evet, geri bu tarafa döndü. Eninde sonunda rahatlayacak. Başka yolu yok. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, baştan sona kadar bütün başlattığımız kuşları iyisiyle, kötüsüyle, hatasıyla, sevabıyla, evet biraz rahatladı. Taklayı bıraktı. Bir herhalde bir elli altmış metre taklasız uçtu. Ha, şimdi görünüyor. Arkadaşlar şu taraftan güneş vurduğu için ben de buradan takip de edemiyorum. Yani zoom'da olduğu için bir anda kayboluyor. Evet, yine başladı taklaya. Çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir kuşun içeriğinde ne varsa hepsini gösteriyorum.
Çünkü bu hepimizin başında öyle hayat toz pembe değil. Bunun böyle serseme düşmesi var, dışarı düşmesi var, geceye kalması var, kaybolması var, tırık oynaması var, iyi oynaması var. Bu bir böyle bir bütün yani. Öyle masada oturduğu gibi oturup konuşan arkadaşlar şöyle atar, böyle kaçar, böyle oynar. Yeri göğü yar, yarar geçer. Benim kuşum şunu yapar, bunu yapmaz demeyeceksin arkadaşlar. Geçen bir video izledim. Benim kuşum diyor otuz metre otuz sefer yapar kardeşim. otuz metre otuz sefer ne kadar kolay. Hadi bir uçur desen ömrünün geri kalanını harcasa yine bulamaz öyle bir kuş. Yani dil kolay dönüyor. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Bunu diğer videoyla birleştirip atacağım bir gün önceki performansıyla beraber. E, buradaki kuşlarımızı da zaten biliyorsunuz. Bu yavruları yeni havaya verdim. E, yeni yeni böyle pırıltılık yapıyorum. iki tur, üç tur, iki tur, üç tur. Zaten pazartesi, e, bugünden itibaren, yarından itibaren bunları Alpay abiye teslim edeceğim. Alpay abi bunların içinden geçer. Tam buraya bir adapte olsunlar. Zaten şu üçü var arkadaşlar. Şu beyaz Arap kuyruk, şu Arap erkek, bir de şu perçemli. Şu yavru burayı biliyor. O başlamamış bir yavruydu. Burada da bir çift yavru çıktı yine. Ee, şu bozkirlinin, şu beyazların kardeşi. Ee, şu yere çakılan beyaz erkek bu arkadaşlar. Kendini toparladı. Çok güzel bir erkek oldu ama ben onu cıvaladım. Annesi gibi kalkıyor, perdahlıyor, geri düşüyor. Öyle kuyruğunda falan bir sıkıntı yok. Birkaç gün kuyruğunu açmadı, böyle dört beş gün. Düzeldi. Öbürü uç videosunu çektiğim dişi sıfıra gelip böyle taban vuran dişi. Bunun yuva kardeşi. Şimdi bir çift daha çıkmış. Böyle e, bir tavuk yumurtası büyüklüğünde. Bir çift daha beyaz büyüyor. Evet, boz alçalmış arkadaşlar. Bayağı alçalmış. Ben ona biraz e, destek yapayım, pırıltı vereyim. Aslında yapmama gerek yok da. Biraz uçsun istiyorum. Çünkü böyle kısa kısa uçarsa rahatlayamaz. Biraz daha uçsun, şu kuşları kaldıracağım. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Şubat Cuma. Evet arkadaşlar, Cuma'dan sonra geldim. Boz kuyruk yavruyu gene uçurdum.
Daha iki dakika olmadı. Saat dörde beş var. Bakalım ne yapacak. Kalkışı biraz rahattı. Yükseğe çıkınca tekrar vurmaya başladı ama yükselmiyor. Hemen altına kuş da açtım. Hani uzağa gitmesin diye. Tam böyle bir kafayı kaldırmaya başlayacak herhalde. Evet, şimdi fışkırır gibi bir şey yaptı. Şimdi bir rahat uçmaya başladı böyle. dört beş metrede bir takla atıyor. Evet, şu anda otuz beş kırk metrede uçuyor. Evet, bunu rahatlatırsak bundan bir kuş çıkar arkadaşlar. İleride kuşlar da var. Adem bir tane büyük atmacalardan, şey, doğanlardan geldi. O geldiğinde ataydık keşke. Korkudan takla <laughs> falan bırakırdı herhalde. Bırakmaz ama hiç şansı yok. Evet, kuşlar pırıltı verdi. Alçaldı. Kondisyonu güzel. Evet, buradan da böyle hiç gözükmüyor. En iyisi zoom'a alalım. Zoom'da da dibimizdeymiş gibi gözüküyor. Kolum acıdı. Evet, bundan sonra da araba uçuracağım. Taklası falan çok güzel ha. Can istedim böyle çok okkalı takla atıyor.
Yanına kuş atsaydım yükselirdi ama tehlikeli işte. Yine gidip oraya mı düşecek? Gel yerine in, gel. İneceksen yerine in. Evet. Arkadaşlar yerine indi diyecektim ki serçe geldi. Aman buraya düşme de. Aferin. Bak iyi döndürdün. Evet. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Fazla bir şey uçmadı. beş dakika falan anca uçtu. Yeter. Bu kadar da buna da şükür. Böyle böyle alışacak.